Arkadaşlar videoda anlaşılıkla bitirdim videoyu. Şimdi sen git bakayım. Gözükme sen. Yastıkların hepsini alıyorsunuz. Köşelere koyuyorsunuz. İsterseniz bir şeyle de kapı yapabilirsiniz. Benimki sandalye. Şimdi anlatacağım. Gelir misin sen beni çekersen? Güzel olacak da. Çeki göstermem lazım. Bakın arkadaşlar. Şimdi buralara koymayacaksınız. Bizim tarafımızda olduğumuz yere koymayacaksınız. En öne koyacaksınız. Tabii buradan ışık gelmediği için oraya koymuyorsunuz. Buraya koyalım. Ay. Sonra buraya koyuyorsunuz. Köşelere koyalım. Köşeleri dolduralım arkadaşlar. Şöyle dolduracağız köşeleri. Şimdi ay çadırın içi de çok güzel gözüküyor. Buraya da koyuyorsunuz arkadaşlar. Gözüküyordu. Yastığımızı da koyalım şuraya. Ay ne güzel oldu. Yanlış aslında. Şöyle. Arkadaşlar. Orada bir boşluk var. Gelin. Nerede boşluk ya? Şuraya koyalım. Şimdi bakalım. Eşyalarımızı koyalım. Ben alayım. Şimdi kitaplarımı alayım. Ha? Tamam, kapıyı da kapat. Kapat kapat, ben gel dediğimde geleceksin. Sürpriz sana. Ay annemden kutu oyunu isteyecektim. Neyse çıkarır ama valiz nereye koyacağız? Valiz.
Şunu bir yazalım da sonra.
Ya da bozup tekrardan yaparız çadırı.
Evet, bir de yazmadan bir şey yapmayalım.
Kavanozu da koyalım. Hatta kalemlerimizi alalım. Ne olur ne olmaz. Aa, halk vaktim geldi. Ben kapatıyorum videoyu.